Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bir video çekeceğiz.
Evet.
E, bu video avokado köklendirmesi.
Köklendirme.
Bir tane avokado çekirdeğimiz var. Bunun üstünde bir dış zar var.
Evet.
Biz o dış zarını kurutup söktük. Değil mi?
Evet. E, soyduk üzerindeki.
Soyduk güzelce. Bu avokadomuz. üç tane çubuğa ihtiyacımız var. Bir tane kavanoz su.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi buradaki espri neymiş? Avokadonun altı burası. Yani e, bu taraf yukarıya doğru bakacak. Altı burası. Alt kısmı kökleri buradan çıkacak.
Oradan kökler çıkıyormuş.
Avokadonun kendisi bu yarılacakmış. Buradan yukarı doğru çıkacakmış. Şimdi şu üç tane çubuk yardımıyla böyle deliyoruz. Biz bunu daha önce deldik. Böyle yerlerini hazırladık. Çok zedelemeden bu şekilde deliklere geçiriyoruz. Evet. Sonra bunu böyle altı suya değecek şekilde buraya koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu altından böyle altından uzun şekilde beyaz beyaz kökler bırakacak. Buradan da çıkacak. Şimdi bu su zamanla kirlenecekmiş ve eksilecek tabi haliyle biz bunu ilave edeceğiz.
Evet. Ve arkadaşlar e, büyük bir ağaç olması on on beş yıl arası sürüyormuş.
Ee, ne kadar zamanda oluyormuş kızım bu? Evet. Biz köklendirebilirsek bahçemize ekeceğiz.
Evet.
Takip edeceğiz bakalım. Böyle bir şey yaptık. Zamanla sizinle paylaşacağız.
Tamam. O zaman videoyu kapat.
O zaman videoyu kapatalım. Ne diyorduk?
Ee, videoyu beğenmeyi,
Videoları videoları beğenmeyi unutmayın.
kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı.
Evet. Bir de evet. Kızım bunları söyledi. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.